OneX girişimi tarafından tanıtılan ev robotu NEO, temizlik yapan, çamaşır yıkayan, kapı açan ve hatta sohbet eden ev devrimi olarak sunuldu. Ancak internet her zamanki gibi gerçeği kısa sürede ortaya çıkardı ve alay etmeden duramadı. Öncelikle Neo'yu aslında insanlar kontrol ediyor. Yani bu geleceğin yapay zekasının içinde uzaktan robotu yönlendiren bir operatör gizli. Muhtemelen bir Hindistanlı. yirmi bin dolar ödediğinizde aslında bir robot kahya değil, joystickle sizi yöneten bir freelancer satın alıyorsunuz. Evet, NEO bazı işleri kendi başına yapabiliyor ama karmaşık görevlerde uzman modu devreye giriyor ve insanlar uzaktan kontrolü ele alıyor. En komiki ise robotun siyah versiyonunun tanıtılmasıyla geldi. Sosyal medya bir anda memseline döndü. Ama görünüşe göre OneX tam da bunu istiyordu. Yarım dünya boyu viral bir şöhret. Biraz da tatlı bir cringe. Gerçekte ise geleceğin yardımcısı diye tanıtılan robot, uzaktan kontrol edilen bir insandan ibaret yani. Yine de teknik olarak etkileyici. Boyu yüz altmış sekiz santimetre, ağırlığı otuz kilogram ve kaldırabileceği yük tam yetmiş kilogram. Çalışma süresi dört saat ve ardından şarj olmaya gidiyor. Fiyatı yirmi bin dolar ya da aylık beş yüz dolarlık abonelik.